Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Among Us oynayacağız. Hadi öyleyse oynamaya geçelim. Şansıma da hemen beklemeden başladık. Keşke bir de üstüne imposter olabilseydim. İkili zannettim, takip edecektim. Ebe sen git gelme. Neyse. <laughs> Görevimi yapacaktım ama niye hemen bastınız? En son mavi geldi yanıma. Maviye mi versem ki oyunu? Veriyorum. Ya da vermiyorum. Ben vermişim bile. Sarı. Mor da olabilir. Yok pardon, mavi de olabilir. Hayır, yeşil geldi yanıma. Olamaz. Çık. Imposter'ım. Aha. Bir saniye. Bunlar keşke onlar da kapansın. Girmeye mi çalışıyorsun? Çık ben gireyim. Şaka yaptım. Ben girer miyim hiç? Sen oradakilerini oyalasam. Ben şunu öldürüp kaçsam.
2. İki tane öldürdüm. Kim bastı onu? Biri raporta bastı. Tabii ki de biz kazandık. Tam 10 kişi oluyoruz, tekrar çıkıyorlar. Imposter. Aynen, arka arkaya imposter gelir zaten. Ben olsam şu yeşili anında öldürürdüm. Orada duruyor. İnmiyor. Bunu da anlamıyorum. Bu da ne oluyorsa. Dur, kafam döndü. Hadi. Bunu boş verin. Ben oynamadım sayın. Aha, biri öldü mü diyecektim. Gayet kimse de ölmemiş. Biri ölmüş. Bassam mı acaba? Gri sen misin? Ben basmadım yani, o bastı. Aman Allah'ım, 30 saniye bekleyecek miyim ben?
Tam dedektif gibi oldu. Şunu da taksak. Bakayım. Kuşlar yuva yapmış kafama. Bordo bereliyim. Pilot. Yok, kaptan. Şunu taksam. Ha, şuna bir gireyim. Buna uygun ne vardır? Gerçi ikisini de aynı anda takamıyorum da. Bu dursun. <laughs> Durmaz. Bu ne? Bir tane kaş çıktı kafamda. Imposter. Ben deyince oluyor sanki. <laughs> Güzel bir tane imposter var. Hadi. Birini öldürmek için bekliyor bence. Gibime geliyor yani. Ha, iki tane görev varmış. Bunu yapalım. Piu. Öldüm. Ha, ölmemişim. Burada da bir görev var. Ben de onlara imposter olduğum zaman öyle yapacağım. Son iki kişi. Vermediler. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar. Görüşürüz.